Hangisi hocam? Beyazlara mı diyor? Şu elimdeki gördüğünüz tür e, bu bölgede jumbo karidesi olarak bilinen tür. iri bir tür, büyük bir tür. Esas ee, esasen bu da Kızıl Deniz kökenli bir tür. Ancak çok eskiden e, Akdeniz ekosistemine girmiş bir tür. Şu gene e, Melichartus hator olarak bildiğimiz başka bir tür. Gene bu da Kızıl Deniz kökenli. Ancak bu Atlantik kökenli e, Aztek karidesi olarak isimlendirilen e, Farfante penaus aztecus. E, elimdeki e, kabın içindekilerin tümü. Denizden yakalanmış türler bunlar. Akdeniz'den, e, Antalya Körfezi'nden yakalanmış türler. E, ancak kovanın içindekiler, buradaki kovanın içindekilerin hepsi e, Antalya'nın doğusunda yer alan tatlı su kaynaklarında yakalandı. Yani e, derelere ve nehir yataklarına giren bir tür, orada büyüyen bir tür. Enteresan bir durum bu. E, şimdiye kadar yaşanmamış bir durum. E, Güney Amerika kökenli türün yani Farfentepe'nin Aztekus'un yavruları bu e, şeyin içinde e, nehirin içinde yakalananlar e, bunun şu elimdeki türün yavruları ve içeride gelişmiş e, satış boyuna gelmiş bireyler. Şu elimdeki boy e, kültür koşullarında pazarlama boyudur. Yaklaşık e, 30-35 gram ağırlıkta bunlar. E, kültür koşullarında e, uzak doğuda yetiştiriciliği yapılan karideslerin pazarlama boyu sayılır bunlar. Abi sen toparla bunu. Toparladan şöyle bekle kardeşim. yayalansın. mi Koşun boya benziyor.